Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çekeceğiz. Hamsterlarla ilgili. Ee, şimdi çıkarıyoruz. Şimdi çıkaralım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hop. Vik vik. Bahsetmiştim, adını hatırlarsınız. Vik vik. <laughs> Allah. Arkadaşlar bakın, şöyle göstereyim bunu. Böyle bir şey takıyorsunuz. Bu arada bu böyle top haline gelmedi, haberiniz olsun. Bu böyle top haline gelmedi arkadaşlar. Nasıl geldi söyleyeyim mi? Şu kapak ayrı, şu kapak ayrı, şu iki kapak ayrı geldi. Bu, bu parçalar da ayrı poşette geldi. Bunlar da ayrı poşette geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, elime aldım bunu. Hakkında bilgilere geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hamsterların arkasından dokunursanız ısırır. Ee, ısırınca da ne olur? Acır canımız. Hakkında daha çok bilgi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bunlardan da Trendyol'dan bakabilirsiniz. Alabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. beş bin like'a geçerse yenisi gelecek.